Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Minecraft nasıl köyde başlanır göstereceğim. İlk önce Minecraft P'ye girelim. Evet arkadaşlar. Skinimi merak ettiyseniz arkadaşlar skinim. Evet arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir şey var arkadaşlar. Şurada C'de arkadaşlar 999 999 yazıyoruz. Ben Survivor'da gideceğim. Madencinin evinden güzel şeyler çıkıyor. Ve başladık arkadaşlar gördüğünüz gibi köyde. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi madencinin evine gideceğiz. Gidelim. Oyun kasıyor videoda ya. Heh, madencinin evi evet. Bakalım ne çıktı. Güzel şeyler çıkmadı. Bir iron pantolon, 5 obsidian. Evet arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, acaba obsidian ne yapılıyor ya? Bir Nether'a gidiliyor acaba, Enchanted Table onunla mı yapılıyor arkadaşlar, merak ettim. Çok merak ettim. Onu denemedim arkadaşlar. Bu videoyu kesmeyeceğim. Abone olmayan da Allah belasını arkadaşlar. Verdiği gibi verir. Ha. Obsidian evet arkadaşlar. Obsidian bok yapılıyormuş arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayınız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik bay.